Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, bir pazar gününden herkese kucak dolusu selamlar. Ee, pazarı özellikle vurgulamak istedim. Bakın arkadaşlar, şu anda e, Fransa'dayım ve burası e, köy de değil aslında. Bizim bağlı olduğumuz bir belediye burası. Ee, özellikle size şeyi göstermek istedim. Yani pazar günü insanlar Avrupa'da neden dışarı çıkmıyor? Herkes neden evlerinde? Ee, öyle bir sohbet videosu açmak istedim size. Gerçekten uzun bir süredir yürüyorum. Ee, yaklaşık neredeyse yirmi dakikadır yürüyorum. Ve inanır mısınız, yollarda böyle hiç insanlar göremedim. Normal şartlarda Türkiye'de olsa. Ee, yani bizim çocuklarımız şu anda hepsi sokaklarda top oynuyorlar. Tabii ki e, oynayacak alan bulabilen çocuklar diyeyim daha doğrusu. Burada da bir otel var ayrıca. Ee, zaten aslında kendimin de en çok zorlandığı şeylerden biri de pazar günleri birçok yerin arkadaşlar kapalı olması. Yani alışamadığın ne var şu yedi sekiz aylık süreçte derseniz, yani pazar günü marketlerin arkadaşlar kapalı olmasına evet alışamadım. Ee, kimi yerler e, öğlene kadar açık olabiliyor. Hatta daha yeni yeni böyle e, başladı bu furya. Adam yazmış, diyor ki işte artık diyor pazar günü öğlene kadar açığız. Sanki böyle şey gibi yani e, müjde verir gibi böyle pankart asmışlardı. E, bu arada hem size sokakları da gösteriyorum, evleri de gösteriyorum. E, gerçekten yani buradaki evler çok güzel. Hani üstüne basarak şunu söylemek istiyorum. Yani Türkiye'de bu evlerde yani şu anda kaç kişi yaşardı? Yani Türkiye'de olsa bu evler, yani atıyorum Kadıköy'de şöyle bir evde kim yaşamak isterdi? Çok nadir bir insan bulursunuz arkadaşlar. Bakın tam şöyle karşıda küçük bir ev var. Ya bu evler gecekondu tarzı diyelim evler. E, yeni evlenen bir genç bir arkadaş eşiyle birlikte bu evde kalmak istese, Türkiye'de evlenecek kişi büyük ihtimalle böyle bir evde yaşamayı kabul etmez. Apartmanda yaşamayı tercih eder. Lüks bir yerde yaşamayı tercih eder diye kendi düşüncemi söylüyorum arkadaşlar. Sokak. Bakın burası bir sokak. Sanki böyle bir e, Ege'de, Akdeniz'de e, bir yazlık gibi düşünebilirsiniz. Yani siz de halen görüyorsunuz, sokaktayım ve halen e, insana daha denk gelemedik.
Evet, e, ben de açıkçası biraz yürüyüş yapıyorum. E, hava bugün serin, serini bulduk. E, normalde sabah çok güneşliydi, hava kapalıydı. Daha sonra hava serinledi. Fırsat fırsat hemen ben de dışarı çıktım. Köpek sesleri geliyor uzaktan. İnşallah böyle başıboş hayvanların olduğu bir yer değildir burası. Evet, sizler de duyuyorsunuz. Yani buraları zaten bilmiyorum nereler olduğunu. Ee, yürüyorum, yürüyüş yapıyorum. Ee, hem benim için de çok iyi oluyor. Hem size de arkadaşlar bu şekilde etrafı göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, yani sizden gelen sorular olursa bu videonun altına yazmanızı istiyorum. Ne kadar çok e, sorular olursa o kadar daha fazla videolara devam ederiz ve daha fazla insanlara ulaşırız diyorum. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, yani sizlerden beğeni istiyorum, like istiyorum, sorular istiyorum ve kanalı bu şekilde büyütebiliriz. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Yani öyle bir kar amacımız yok. Amacımız sadece videolar çekip e, zaman geçirmek. Bu şekilde kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.